Sıkıntımızı, şifa bulmamış hiçbir derdimizi bırakma ya Rabbi. Annemize babamıza imdad eyle. Onlara merhametinle muamele eyle. Evlatlarımızla, babamızla, anamızla bizleri imtihana tabi tutma ya Rabbel Alemin.
Amin.
Ya Rabbi, anne babamız küçükken bize nasıl bakmışlarsa sen de onlara her iki cihanda öyle bak ya Rabbi.
Amin.
Yüzlerimizi kara, gönüllerimizi yara etme ya Rabbi.
Amin.
Kalbimize hainlik ve isyan sokma ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu ümmeti Muhammed Türkiye'den gelirken hatimlerle salat-ı selamlar geldi ya Rabbi.
Amin.
Okunan hatimlerin her harfine karşılık bize bu dünyada iyilik ver ya Rabbi.
Amin.
Okunan hatmi şerifin her ayetine karşılık bize ahirette iyilik ver ya Rabbi. Okunan hatmi şerifin her sayfasına karşılık ülkemize barış ver ya Rabbi.
Amin.
Huzur ver ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım vatan için, millet için, din, diyanet, bayrak için savaşan askerlerimizi muzaffer eyle ya Rabbi. Vatanımızı daim eyle ya Rabbi.
Amin.
Vatanımızı böldürtme ya Rabbi.
Amin.
Sen ben diyerek aramıza fitne sokmak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi.
Amin.
Akıbetimizi hayır eyle ya Rabbi.
Amin.
Dünyamızı mamur eyle ya Rabbel Alemin.
Amin.
Ey rahmeti bol olan Allah'ım, bizleri Kur'an ile zinetlendir ya Rabbi.
Amin.
Onun keremiyle keremlendir ya Rabbi.
Amin.
Onun şerefiyle şereflendir ya Rabbi. Onun şefaatiyle naim olan cennete ulaştır ya Rabbi.
Amin.
Kur'an hürmeti için bizi bu dünyanın kötülüklerinden ve ahiretin azabından koru ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım Türkiye'den gelirken bizi uğurlayan kardeşlerimizin de selamlarını getirdik. Beytullah'ta sana arz ettik ya Rabbel Alemin. O kardeşlerimize de, yavrularımıza da, sevdiklerimize de, eşimize de en kısa zamanda Beytullah'ı ziyaret etmeyi, Safa ile Merve arasında say etmeyi, haccı mebrur yapmayı, Arafat'ta vakfe durmayı, gözyaşıyla dua etmeyi, günahlarından arınmış olarak yuvamıza dönmeyi nasipdar eyle ya Rabbel Alemin.
Amin.
Ya Rabbi, ölmüşlerimize gani gani rahmet eyle.
Amin.
Makamlarını âli ve cennet eyle. Taksiratlarını affeyle ya Rabbel Alemin.
Amin.
Ya Rabbi, sevdir bize sevdiklerini, yerdir bize yerdiklerini, yar et bize erdirdiklerini ya Rabbi.
Amin.
Sevdin Habibini, kainata sevdirdin. Sevdin de hilat-ı risaleti giydirdin. Makamı İbrahim'den makamı Mahmud'a erdirdin. Server-i Asfiya kıldın, Hatem-i Enbiya kıldın, Muhammed Mustafa kıldın. Salatü selam, tahiyyatü ikram, her türlü taram, ihtiram ona, onun aline, onun ashabına, onun ümmeti bizlere olsun ya Rabbel Alemin.
Amin.
Ya Rabbi, dünyanın muhtelif yerlerinden ümmeti Muhammed olarak evine geldik ya Rabbel Alemin.
Amin.
Hatır, gönül kırmışsak ya Rabbel Alemin, sen affet ya Rabbi.
Amin.
Affetmeyi seversin ya Rabbi. Bizleri affet ya Rabbi.
Amin.
Bizleri affından zümresine ilhak eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, ülkemize huzur ver.
Amin.
Camilerimizden cemaatimizi, yavrularımızın kalbinden imanı eksik eyleme ya Rabbi.
Amin.
Yavrularımızı alim eyle ya Rabbi.
Amin.
Yavrularımızı Allah'a iman, Peygamber'e iman, anne babasına hürmet eden insanlar, kardeş olanlar eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi bu mekanlar duaların makbul olduğu mekanlar ya Rabbi.
Amin.
Beli bükük ihtiyarlar hürmetine, saçı sakalı ağarmış ihtiyarlar hürmetine, ablalarımız, ninelerimiz hürmetine, sevgili Habibi'nin hürmetine ya Rabbi dualarımızı makbul eyle.
Amin.
Akıbetimizi hayır eyle. Ya Rabbel Alemin.
Amin.
Bizleri iki cihanda aziz eyle ya Rabbel Alemin.
Amin.
Allah Allah diyerek son nefes vermeyi cümlemize nasipdar eyle ya Rabbel Alemin.
Amin.
Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar ve edkhilnel cennete ma'al ebrar ya aziz ya gaffar ya settar ya Rabbel alemin. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab. Allah'ım, hatim yapan kardeşlerimiz, salat ve selam okuyan kardeşlerimiz her niyetle okumuşlar, niyetlerini halis eyle. Ölmüşlerine rahmet eyle, makamlarını âli ve cennet eyle ya Rabbel alemin.
Amin. Amin.
Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah diyerek Medine-i Münevvere'ye ulaşmayı, Ravza-i Mutahhara'da namaz kılmayı cümlemize nasipdar eyle ya Rabbel alemin.
Amin.
Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina.